Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte güvenlik görevlisi oyunu oynuyoruz. Like atıp abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Şimdi bu ablamıza bir bakalım.
This is outrageous. I'm reporting this to management.
Yanlışlıkla vurdum. Bu tip ne? 40 dolar.
He totally scammed you.
Şimdi abla ben şunu bir alayım.
Taking my stuff without asking.
Buraya koyayım bir.
Genius move.
Hadi görüşürüz şapka. Şimdi abla, tamam. Aç ağzını, su geliyor.
Try not to break it, idiot.
Abla, aç ağzını.
Oh, idiot, this fit was pricey. Idiot, I'm all wet now.
Nasıl bir su etki?
Oh, idiot, this fit was pricey.
İç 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 iç. Oh oh bereket.
Now I am all soaked, moron.
Neyse. Tamam. Dur bir dakika şimdi. Seni sileceğiz. Sen böyle içeri giremezsin sana.
Took you long enough to notice that, genius.
Abla pardon.
I'll remember this insult. Count on it.
Pardon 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 diyorum ya.
So this is how you treat VIPs, pathetic.
Allah Allah, bir anla anla sen de bir. Bu değil. O
Careful, unless you want to mess up my skin permanently.
kaç derece? Kaç derece?
Removing my tattoo without asking?
İçeri, abi içerisi kaç derece?
Brilliant manners, idiot.
Sana nasıl bir tutturamıyor? Neyse. Şunu bir alalım da abla senin bir yüzünü silelim artık.
What do you need that for?
Şu tipi bir silelim. Heh. Heh. Şuraları da silelim. Aman, boşluğu sildik. Tamam, senin yüzünü silemiyoruz. Abla, senin yüzün neden silinmiyor? Abla, senin burnun esnek mi? <gasps> Ya bir türlü şurayı silemedim. Ya sen geçme ya. Sen geçme geçme. Sen geçme. Sana izin yok.
That is not useful, idiot.
Hatta sana öyle yapmayacağım.
You must be joking.
Al.
You have no idea what you're missing.
Al. Giremezsin içeri. İçeri giremezsin. İçeri giremezsin.
I'm eager to meet new people and share in the good vibes.
Giremezsin. Araba izle. Hayır. Abla sen... Abi senin etraftaki sinekleri nasıl halledeceğiz biliyor musun sen? Aynı bununla.
I am not sure how that can be helpful.
Allah. Hadi.
That would help me cool off.
Gidin sinekler.
Bu olmuyor. O zaman bunu.
Fresh start, I guess. Thanks for the careful work. Well, I didn't love it that much anyway. Thanks for the cleanup.
Ya Ya bu sinekler ölmüyor mu? Ölümsüz mü lan bu? Ölmüyor bunlar. E neyle yapacağım? Dur bir dakika, bekle bekle. Şimdi aklıma bir şeyler geldi. Oo bu. Abi senin elinde ne var?
Feel free, it's not a big deal.
Abi bu ne?
That hurts!
Bekle şu şapkayı bir satalım. Heh, tamam, 170 liramız oldu.
You are a natural businessman.
Şimdi bunlar ne mi yapacağız? Tabii ki de. Burada neler var?
It's the perfect season for a nice jacket.
Link. Link. Ne almaya gerek var?
What do you have there?
Aç ağzını bakayım. Go.
I get it.
Go.
You've got standards to maintain.
Giremezsin. Sana izin yok. Sinekler ölmüyor.
Oh, that was unexpected.
VIP abi hoş geldin.
The anticipation is thrilling. I'd love to see what awaits inside.
He, hoş geldin, hoş geldin. Aa, bu olmaz. Arkadaşlar bu olmaz.
I totally understand.
Git, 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 git.
This must be a tough job. That was not necessary.
Git. Gel, gel. Lan gelsene.
I heard this is the place to be. Could I earn that green stamp from you?
Oğlum video kapanacak lan. Abla şu gözlüğü bir çıkar.
I'm happy to share it's all yours.
Bekle bu abla geri gelsin. Şu abi geri gel.
That was so uncalled for.
Ya nasıl ben bunu düzelteceğim? Abi buraya gel abi.
Nice find.
Abi, abi, abi.
Looks like you made a smart choice. Hope it's exactly what you were looking for.
Hoş geldin abi. Abi bu kaç lira? Oo.
You are a natural businessman.
Bu o.
Penny saved, penny earned.
Bu hiç. Tamam. Abla sen elindeki ne öyle? İçeri böyle şeyler sokmak yasak.
Here you go. I hope it helps you.
Pardon. Pardon. Adam neyle gelmiş buraya?
Whoa, that was unexpected. Are we doing some construction work?
Tamam şimdi şu şapkayı da
Oh.
What do you have there?
Sünger seni çok kullandık. Az ya süngeri yeme, süngeri yeme. Ya abla süngeri yeme. Abla süngeri yeme. Abin abla ne oluyor? Bekle. Allah. Hadi görüşürüz.
Nice find. I hope it's useful to you.
Acaba şuraları bir temizleyeyim.
Splish, splash.
Abla gözüne ne oldu?
That would help me cool off.
Bekle, çiçekleri sulayacağız.
Splish, splash.
I am cat. Hemen abla senin bir üstüne bakalım. Üstünde bir şey var mı?
That's some high-tech gear.
Var mı?
Curious what you'll find.
Yok. Dur bekle bekle. Şunu bir alalım.
Smooth look coming up. I trust my skill.
Ya yeme şunu da abla, sen neden her şeyi yiyorsun?
Hey, a new look. Thanks for the fresh style.
Abla
Oh yeah, I guess I am getting in.
ye.
You're a real one.
Ye.
I appreciate the warm welcome.
Ye hadi ye. Ye. Hadi şapkana da yapıştırdım hadi. Hadi kış. Abla ağzında ne var senin? Abla bu ne? Abla, abla bu.
You better appreciate that, idiot.
Abla patlıcanı sen ağzında ne yapıyorsun?
Wow, scrounging for pennies, are we? Yeah, sure, help yourself, dummy.
Abla oha ama. Elinde ne var? Elinde ne var abla? Bekle. Bunu öğreneceğiz.
That's how you handle respected guests?
Abla elinde ne var?
Ridiculous. I am gonna mess you up, bro.
Abla elinde ne var? Abla elinde ne var senin? Dur bekle. Madem sen elinde ne olduğunu söylemiyorsun.
What do you need that for?
Bak bu bayağı acıtıyormuş he.
Hope you know I'm not your mannequin, genius.
Abi abla kuşu ne yapıyorsun?
You're dressing me up now? Don't you have better things to do, dummy?
Abla sen kuşu niye alıyorsun ya?
Yeah, sure, help yourself, dummy.
Kuşun ne suçu vardı? Sırf bunu kuşu tuttuğun için yapıyorum.
That is not useful, idiot.
O kuşu tutamazdım. Ya silinmiyor da. Hadi. Hadi görüşürüz. <laughs> Bekle, bekle, bekle.
You dimwit, what is wrong with you?
Sen bekle, sen bekle.
You think this is funny? You'll pay for that.
Bak bu bayağı acıtıyormuş.
Next time, learn some manners. Hope you know I'm not your mannequin genius.
Ya hak, sana nasıl bir şey olmadı? Abla sen
Try not to break it, idiot.
ağzını aç bakayım, girme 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 girme.
You'll regret this slight, trust me.
Girme, bekle. Hop. Hop. Yok sen hiç gelme. Sen hele hiç gelme. Hiç hiç. Ya niye geliyorsun? Niye geliyorsun? Gelme gelme. Buraya bir daha gelme gelme. Gelme gelme. Bir daha buraya gelme. Ya sen gel, sen gel. Abla o ağzındaki şey ne öyle senin? Abla.
Oh, you need that? Sure, go ahead.
Abi sen erkek miydin?
You are a natural businessman. Cash money.
Şimdi. Abla. Ama abi.
Here you go. I hope it helps you.
Abi bu ne?
What did I do to deserve this?
O ne abi? Sır böyle şeyler getiremezsin.
A razor, huh? Steady hands, please.
Böyle şeyler getiremezsin.
Cool, I was thinking I needed a trim anyway.
Yasak. Yasak, saçını öyle.
Why would you do that? This could be the start of a bold new... Do that again, I dare you. Did you just do that? You're out of your mind.
Ben karate ustasıyım. Huya huya huya.
Get your hands off me, you dimwit.
Bana sataşamazsın bak. Al al.
Touch.
Bana sataşamazsın. Bak bunun hele tadı daha güzel.
Try not to break it, idiot. If it's itchy, I'm blaming you, idiot.
Bunun hele tadı daha güzel. Bunun tadı daha güzel. Değil mi?
Next time, learn some manners before you If it's itchy, I'm blaming you, idiot.
Değil mi abi? Bunun tadı daha güzel. Bunun tadı daha güzel. Değil mi abi? Değil mi abi? Bunun tadı daha güzel.
Hope you know I'm not your mannequin, genius. If it's... You dimwit, what is wrong with you? You think this is funny? You'll pay for that. That's it, I'm done. You're dressing me up now. Don't... If it's itchy, I'm blaming you, idiot.
Arkadaşlar oyunu mu bozduk?
Hope you know I'm not your mannequin, genius. Get your hands off me, you...
You're dressing me up now. Don't you have better things to do, dummy? What took so long? I don't have all day. Took you long enough to notice that, genius. Do that again, I dare you.
I'm eager to see what has everyone smiling so much inside.
Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Like atıp abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Hepinize
Looks like you've got a good eye for quality. Oh, come on!
Bye bye.